Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about a hundred bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels trying to buy me, no chance. Uh, why the hell I buy shit? I don't know. Uh, let her spend the money, get my expense. Uh, she wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, two Hondas in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Forum İstanbul'a Hunt'a geldik. En çok da araba amacım bulmak değil, Lego pasaportunu almak. En büyük amacım bu. Burada hiçbir şey yok herhalde. Bakın bunlar var. Bu fena pahalıymış ya. Ne var? Cüzdanlık. Burası da böyle. Alt kata inelim. Çocuk reyonuna oradan. Ebebek, Rossmann, Armağan, Toyshop, D N R Carrefour'sa sonra Ikea, Koçtaş falan her yeri gezeriz. Buralarda böyle. Eksi bir yani. Yavaşça inelim. Şimdi eksi bire geldik. Bakın üç yüz elli Z var. Raflar biraz dolu gibi. Biraz bakayım. Ebe geldik. Oo, koli falan var. Yani dandik bir zaten koliler şey. Uni Baby falan. Bakın burada da çöp. Hiçbir şey yok. Ben bir set açıklamış. Çöpü görürsün diyorlar sana yorumlarda. Böyle. Rossmann'a da girelim bir. S A K B B'ye girelim. Kalmamış. Arabalar. Burada da işte böyle baharatçı vardı. Skechers oldu şimdi burası. Lego falan. Oyuncak kısmını şurada görüyorum. Ya inşallah güzel bir şey buluruz da. Ha, bulamayız ya. Zaten pasaport için geldik. Saat iki oldu. Alarmlar hiçbir şey çalışmadı nedense. Ne bileyim hiç olmadı. Veya ben duymadım. O şey var. Aynen var. Hiçbir şey yok. Çöp arabalar kalmış, çöpler.
İnsan silgileri falan var da yüzüne bakmıyorum bile. Burası çöp, hiçbir şey yok. Şimdi ise nereye? Armağan'a girelim bir. Gireriz bir yere. Bakalım. Hangi mağazaya gireceğimize. Ve sergiden çıkalım. Armağan'a girelim. Burada bir şey yok. Ayırıyorlar burada çünkü. Geçen koli görmüştüm. Bir şey yoktu.
Bunlardan Lego çiçek.
Burası her zamanki gibi. Forum İstanbul. Çöp. Böyle.
Çok şeye darbe yapmışlar.
Legoları komple dağıtmışlar. Şurada falan kameralar vardı. Dağıtmışlar ama yine. Tozlar falan. Şu toza bakın. Şu tozlara bakın. İnsan bari bir ister. Onları güzel yapar yani. Atmışlar öyle direkt koymuşlar. Kötü olmuş ama yani. Atmışlar falan.
Tıkamı.
Solo Igala.
Ya sen diyorsun ya Mourinho böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da benden etkilenir.
Arkadaşlar şimdi Hunt'ımızdan geldik. İlk önce parça aldım Lego Store'dan. Bir de Temmuz Aralık kataloğunu aldım. Bunu da bir inceleyelim hemen hızlıca. Ya bunu internetten de bakabilirsiniz. Ben öylesine göstereyim. Böyle. Dinozorlar falan da var. Güzelmiş bunlar. Ferrari falan da var. Tüm takımlar dahil diyor. Hayvan setleri falan var. Bu bayağı büyükmüş. Büyük bir ev. Duplo tabi yapılarda falan kullanılır. Kolon yapılarını tabi biliyorsunuz. Lego ile büyük, küçük Lego ile büyük Lego ile uyuyor. Bilenler bilir. Güzel setler de varmış ya. Formula bir. Gri plaka falan. Arctic Turu setleri var. Bayağı eskilerden diyebiliyorum. Hepsi. Düşünüyorum. Tüm ürünlere kitapçık dahildir, tasarım ve detaylar, detay, detaylarıyla. Neymiş? Hayvanlar falan. Kreator'dan. Bu ev güzelmiş bayağı. Hayalet falan çok hoşuma gitti. Dream serisi. yirmi dört hediye. Eylül seti. Bu da güzelmiş ha. Bu var zaten bende. Bu da güzelmiş.
Horizon Adventure Race. Şu set de çok güzel. Şu Rayo. Rayo'nun seti. Burada da bütün Lego store'lar. Aa, Fortnite de varmış. Bunu yakında alacağım. Çok güzel. Bir de mu-, muz falan karakteri var ya. Fortnite Lego çok güzel ya. Adana'da var. Ankara, Ankara, Antalya, Bursa. İstanbul'a Akasya var. Kanyon, Hilton, İzmir Hilton, Forum İstanbul. Haziran iki bin beş itibariyle. İyiymiş. Sonic de var. Pokemon var mı? Pokemon yoktu. O Mario'nun başlangıç seti güzelmiş. Ama eski daha iyi. Eskiden böyle daha çok vardı da. Bunlar şimdi bayağı azaldı. Eski şey yazın başlangıç seti diye. Çok güzel şeyler çıkıyor. Bu da çok güzel. Mario Kart. Onu yakında alacağım. Ya şu muydu bilmiyorum ki. Bu da olabilir, bilmiyorum. İki tane var harbi. Standart kar. İnteraktif diyor. Bunu alacağım ben, daha güzel. Enderman falan var. Minecraft Movie falan var. Minecraft. Jurassic World var. Güzelmiş bu set. Ben bunu alacağım. Çok hoşuma giden bir set. Bunlar hepsinin anladım şimdi. Bak şu çok güzelmiş. Ha. T-Rex, nehir kaçışı. Küçük böyle bir sette T-Rex var. Bunu alacağım. Net bir şekilde bunu alacağım. Bunlar güzelmiş. Bu da güzel öyle. Pahalı biraz ama yapacak bir şey yok. O Harry Potter Eylül seti. Bu da güzel. Alırsam da inşallah incelemesi falan gelir. Bu da bayağı büyük ha. Güzel. Forum İstanbul'da bu vardı. Üstü komple yok diye hatırlıyorum. Kırıktı komple. Yapmışlardı. O bu da güzelmiş ha. Eskiden böyle şeyler vardı. Şimdi ne yapıyorlar? Eskiden böyle iki bin on yedide mi ne robotlar vardı. Şimdi yapmaya başlamışlar. O Ferrari F kırk güzelmiş.
O Bugatti. Güzel. Dodge Challenger da güzel. S R T Demon herhalde o. Şu Toyota Supra'da bir alamadım gitti ya. Onu da inşallah yakın zamanda alacağız. Oo, bu da güzelmiş. Drift atıyormuş o da. Şunu alacağım ama yakında. Şunu. Almak lazım onu da. Burada çok güzel bunlar ya. Her şeyin küçüğünü yapmışlar. Çok güzel bunlar ya. Bunlar da böyleydi. Dilek listem. Vay be. İyi. Ben iki tane almıştım. Canım istedi. Öyle. İki tane de yani böyle. Şimdi ise poşetimizi açalım yavaştan. Bakın şu parçalardan on sekiz tane aldım. yüz gramı iki yüz elli lira, iki yüz kırk dokuz. Toplamda yüz dört gram geldi. Böyle parçalar bayağı çok hoşuma gitti parçalar. Numarasını hatta size göstereyim. kırk altı seksen yedi. iki bin on ve Lego Grup. Bayağı güzel. Yapılarda falan kullanılır. Çok güzel. Bir de Lego pasaportunu almıştım. Bunu ister böyle o polibekler vardı ya, eski eski diyorum, öyle ufak. Onu bile alsanız veriyorlar pasaport. Ücretsiz tamamen. Burada da böyle baskı yaptırmıştım. Böyle. Bunu herhalde böyle doldur, doldurduğumuz şey veriyorlar ya. Figür veriyorlar diye biliyorum. Öyle yani. Deneriz bunu da ama. Buraya koyalım. Şu parçaları da şuraya koyalım. Şimdi ise figürümüze geçelim. Bunu direkt görmüştüm Armağan'da. Sonra bu seriyi hatırladım. Sonra dedim ki ben bu adam çok güzelmiş. Şu karakter. Alayım dedim ben de. Ben de aldım. Ama şu da vardı. Vazgeçtim almaya da. Pişman oldum sonra. Toplayalım hemen böyle hızlıca. Çok hoşuma giden bir karakter ya.
Kitabı da güzelmiş. Kitabı biraz büyük ama ya. Bana göre. Burada onunla ilgili bir şeyler yazıyor. Bu falan bir şeyler yazıyor. Böyle. Çok güzel bir kitap. Karakter de öyle. Çok güzel bir karakter. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about a hundred bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels trying to buy me, pff, no chance. Uh, why the hell I buy shit? I don't know. Uh, let her spend the money, get my expense. Uh, she wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, two Hondas in a Tesla. Extra up on a Friday, that's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.